Fuat Ceber YouTube kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle belirtelim, bir yatırım tavsiyesi vermiyorum. Tamamen matematiksel veriler dahilinde analiz ve sunum yapmaktayım. Sevgili dostlar, bu videomda sizler için Bitcoin ve bazı altcoin'lerin değerlendirmesini yapmaya çalışacağım. Tabii ki de sizlerden gelen yoğun istek üzerine bazı coin'leri özellikle ve özellikle bakacağız bu videoda. Videonun sonuna kadar izlemeniz ve dinlemeniz durumunda da faydanız olacağını düşünmekteyim sevgili dostlar. Biliyorsunuz geçtiğimiz gün birkaç tane video paylaştım. Bitcoin ile alakalı da genel analizini yaptığım bir videoydu. Hem kısa zaman aralıkları içerisinde ne olabileceği hem de orta ve uzun vade periyotlarında karşımıza nelerin çıkabileceğini değerlendirmeye çalıştık o videoda. Dileyen arkadaşlar o videoyu da detaylı bir şekilde izleyebilir diyelim. Şimdi Bitcoin'de baktığımızda arkadaşlar bakın 4 saatlik zaman periyodu içerisine aldığımızda sıkışmanın hala devam ettiğini, hatta şöyle 4 saatlik zaman aralığında şu bölgede, bakın şu bölgede bir W formasyonu, yani ikili dip formasyonu oluşturduğunu görebiliyoruz. Yani kısa zaman aralıkları içerisinde Bitcoin'in yukarı yönlü hareket etmesini beklemekteyiz. Burada yukarı yönlü hareketinde hedef bölgeler neresi olabilir diye soracak olursanız 48.600 bölgelerine kadar bir yükseliş beklemekteyim. Bu bölgelerin üstüne doğru çıkacak olursa yine şurada oluşturabileceği bir çanak formasyonu ya da tabii ki de oradan itibaren yapabileceği hamlelere göre bizim de değerlendirmelerimiz olacaktır diyelim. Bizim için Bitcoin'de 45.570 bölgesi kilit seviyedir arkadaşlar. Bakın aşağı yukarı 2-3 haftadır bunu vurguluyorum. Özellikle ve özellikle bizim için kilit bölgenin neresi olduğunu. Bu bölge kırılmadığı müddetçe Bitcoin'le alakalı herhangi bir sıkıntı beklememekteyim. Fakat şunu da belirtmekte fayda var arkadaşlar. Yani burada uzun bir konsolidasyon süreci geçirmekte. Yani buradan gelecek bir kırılımın çok sert olacağını ve bu kırılımın aşağı yukarı 7.000 dolar, 10.000 dolar civarında piyasayı etkileyeceğini düşünmekteyim. Bundan ötürü de bahsettiğimiz destek direnç seviyelerine sizler de dikkat edebilirsiniz diyelim Bitcoin'le alakalı. Şimdi hemen Link Coin'i değerlendirelim yine arkadaşlar. Link Coin'de de hem sizlerden gelen sorular vardı hem de Link Coin'i aşağı yukarı çoğu zaman sizler için değerlendirmeye çalışıyorum. Bakın şimdi günlük periyottaki zaman dilimine baktığımızda Linkcoin'de arkadaşlar hemen şöyle belirtmek istiyorum. Şöyle bakın, dikkat ederseniz bir üçgen aralığı içerisinde hareketlerini yapmaya devam ediyor. Biz burada ne diyorduk? Bizim burada söylediğimiz bir şey vardı. Dip lokasyon, dip lokasyon, değil mi? Bu bölgeleri özellikle belirtiyorduk. Yani diyorduk ki linkteki dip lokasyonlarımız, buralar bizim için alım seviyelerimiz. Bu bölgelerden alımlarımızı gerçekleştirebiliriz. Ve link hareketine başladı. Şimdi bu saatten sonra linkte bizim direnç seviyesi olarak karşımıza çıkacak alan neresidir? Asıl mevzu burada arkadaşlar. Yani biliyorsunuz bir coin'i almak ne kadar önemliyse satışını yapabilmek de bir o kadar önemlidir. Çünkü satışını yaparken kar elde ediyorsunuz. Alırken de yine düşük fiyatlardan alırsanız piyasa şartlarına göre biraz daha fazla kar elde ediyorsunuz. Şimdi bu saatten sonra benim için Linkcoin'de satış alanım 28 dolar seviyesidir arkadaşlar. Yani 28 dolar seviyelerine doğru yükseldiğinde maksimum bu seviyelerden artık satıp çıkmam gerekir. Sebebine gelince bakın burada bir düşen trend var. Bu düşen trend kırılmadığı müddetçe linkin yukarı yönlü hareket etmesini bekleyemeyiz. Burada da yine yukarı yönlü 29.77 yani 30 bölgesi kırılacak olursa bu bölgeden itibaren 35 bölgesine kadar takip edilebilir ki 35 bölgesi benim için kilit bölgelerden bir tanesidir arkadaşlar. Bakın burada da belirtmiştik biz. Şurada bir W formasyonu atıyor. Bu W formasyonu gereği şuradaki boyun bölgesinin kırılması gerekiyor. Bölge kırıldıktan sonra Linkcoin'de hareketin başlama ihtimalinin olabileceğinden bahsetmiştik. Şu an için hareketine devam ediyor. Bu saatten sonra linkte 23.5 bölgesi altı kapanışlar stop olarak değerlendirilebilir diyelim. Neocoin'e geçelim. Neocoin'de de hem terste kalan çok yatırımcı var. Hem ayrıyetten ya ne oluyor bu Neocoin'e? Yani bir blockchain tabanlı coin. Kendi protokolü olan bir coin. Bakın şuradan hemen göstermek istiyorum. Neocoin'e baktığımız zaman yükselişler geldikten sonra dip lokasyonlar çok güzel bir şekilde çalışıyor. Burada bir W formasyonu atıyor, hareket başlıyor. Bu neydi? Bu bir geri dönüş formasyonuydu. Ayrıyetten bakın buradaki alanda da çok tabii bir önceki düşüşteki kadar belirgin olmasa da yine dikkat ederseniz bakın ikili dip, Ve hareket başlıyor. Burada bizim için önemli olan 30 bölgesinin üstünde kapanış yapması. 30 bölgesinin üstünde yapacağı kapanıştan sonra hedef 36, 38, 44 bölgelerine kadar devam eden bir yükseliş trendi görme ihtimalimiz olabilir. Ama benim için ilk satış hedef bölgesi şu an itibariyle 36 dolar seviyesidir. Yani kısa zaman aralıkları içerisinde konuşacaksak bu durumu 30 seviyesinden sonraki satış alanım 36 seviyesidir ve 36'ya gelmeden 35 dolarlarda satıp çıkmayı tercih ederim. Sebebine gelince bakın dostlar, burada düşen bir trend var. Bu düşen trend henüz kırılmış değil. Daha önceki seferlerde de düşen trende çarptı ve geri çekilme başladı. Düşen trende çarptı, geri çekilme başladı. Burada da aynı olay olacak mı olmayacak mı bilemediğimizden ötürü biz kendimizi garantiye alarak bakın arkadaşlar diyoruz ki öncelikle düşen trend kırılırsa daha sonrasından yukarı yönlü hareket edebilir. Burada zaten daha önceki sizlere paylaşmış olduğumuz verilerde de yapabileceği hareketleri noktasal bir şekilde sizler için çizip çok daha öncesinden belirtmiştik. Ve noktasal bir şekilde bakın zaman döngüsü aralığında da baktığımızda tam da şu seviyelerden artık yavaş yavaş hareketin başlayabileceğini görmekteyiz. Neocoin'i takip eden arkadaşlar için de yine yeşil alan altı kapanışlar, yani 25 bölgesinin altındaki kapanışlar stop bölgesi olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. Hedef seviyeleri de zaten sizlere belirtmiş olduk. Şimdi Atom Coin'e geçelim. Atom Coin'de herkes şaşkınlıkla ya ne oluyor bu Atom Coin'e diyebilir. Bakın arkadaşlar, Atom Coin'e ne oluyor? Hemen hızlı bir şekilde özetleyelim. Atom Coin'de günlük periyotta baktığımızda ne geliyor buradan bakın. Buradan yukarı doğru geliyor. Hareketini yapıyor. Şu bölgede günlükte baktığımız zaman düşen trend retest ediliyor. Eğer ki düşen trend retest harici aşağı yönlü bir pozisyon oluşacaksa o zaman biz burada Atom Coin ile alakalı bakın şöyle bir tobo formasyonunun çalışabileceğini konuşabiliriz. Burada Atom Coin için bu saatten sonra 32 bölgelerine kadar gelen bir geri çekilme normal karşılanabilir arkadaşlar. Bunu belirtelim. Yani böyle bir formasyon oluşturacaksa ki geçmişte bu formasyonu bakın burada çanak formasyonu vardı. Çanağın kulbunu yaptı. Yukarı yönlü hareketini verdi. Burada da dikkat ederseniz şöyle bir tobo formasyonu ve bu tobo formasyonunun hedef bölgesi olarak da Hemen şöyle belirtelim. 61 dolar seviyelerinde olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Ondan ötürü kısa zaman aralıkları içerisinde değerlendirdiğimizde bakın 40 bölgesi stop bölgesidir. Yani 40 bölgesinin altına bir sarkma geliyorsa kesinlikle stop kullanılmalıdır. Çünkü buradan aşağı yönlü sarkmalarda 36 dolar ve 32 dolar bantlarına kadar bir geri çekilme yaşanabilir. Bundan ötürü eğer ki karınızı aldıysanız masada bırakmamak için stopunuzu yükseltmeniz gerekmektedir diye düşünmekteyim. Bahsettiğim gibi burada belli bir formasyon oluşumuna doğru da gitme ihtimalinin olabileceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi LTC Coin'e de gelelim. LTC Coin'i de önemsiyorum çünkü LTC Coin'de çok uzun bir konsolidasyon süreci geçmekte. Aşağı yukarı şöyle baktığımızda 32 günlük bir konsolidasyon süreci ki buradan eğer ki yukarı yönlü bir hareket gelecekse çok sağlam bir çanak formasyonu oluşturuyor ve güzel bir kar marjıyla bunu ödüllendirebilir yatırımcılarına. Yani buradan yukarı yönlü harekette %40'lık bir hareketin gelme ihtimalinin olabileceğini de söyleyebiliriz. Ayrıyetten yine 4 saatlik zaman periyotları içerisinden baktığımızda şuradan bakın böyle bir düşen trend çektiğimizde normalde düşen trendin kırılmış ve konsolidasyon süreci içerisine girmiş olduğunu görüyoruz. Burada momentum açısından değerlendirdiğimizde de yine bakın momentumun da şöyle yatay bir dirençte artık beklediğini görebiliyoruz. Burada da bir düşen trend çekecek olursak tam şu lokasyonlarda artık kırılım gelmiş, düşen trendini kırmış. Şöyle hemen noktasal bir şekilde çekelim. Evet, şurada yaptığı dip seviyesine de bir işaret atmak istiyorum. Dibini yapmış. Dibi yaptıktan sonra alanı kırmış ve şurayı konuşacak olursak yükselen trend ve düşen trend aralığında şu an için konsolidasyon olmaya çalışıyor. Buradaki veri de bize neyi anlatıyor? Bakın burada sert bir geri dönüş var. Burada düşen trend kırılıyor momentum açısından ve konsolidasyona giriyor. Burada da bakıyoruz bir gün, iki gün sonrasına ya da 3 gün sonrasına düşen trend kırılıyor ve konsolidasyona giriyor. Şimdi bu saatten sonra LITECOİN için önemli seviyeler nerelerdir? Stop seviyeleri nerelerdir? LITECOİN'i nasıl takip edebiliriz? Biraz da bunları konuşalım.
Bakın arkadaşlar, genel anlamıyla türev piyasalarda iğne attığı bölgeyi unutmaz diye bir terim vardır. Yani bizim için daha öncesinden iğne attığı bölge 141 dolar seviyesi. Yani bu bölge unutulmayacak bir bölge. Dikkat ederseniz bu bölgede tekrar iğneleme var, tekrar iğneleme var ve şu bölgede tekrardan yoğunlaşma durumu oluşabilir. Ayrıyetten şunu da belirtmek istiyorum. 128 dolar seviyesine kadar ilk düşüşünde yapmış olduğu bir iğneleme hareketinin de olduğunu buradan belirtelim sizlere arkadaşlar. Benim için de en iyi alım lokasyonu ki ben şu an için dahi Litecoin'de 128 dolar ve 103 dolar seviyelerine alım emirlerini spot'tan koymuş bulunmaktayım. Yani olur da piyasada bir geri çekilme olursa, evet ben uykudayken dahi bu bölgelerden alsın, bana zararı yok anlamında. Bundan ötürü de Litecoin'i takip eden arkadaşların kısa zaman aralıkları içerisinde 141 bölgesinin altındaki kapanışlar stop bölgesidir. Alım lokasyonu da, tekrar alım lokasyonu da 128 ve 103 seviyeleridir. Litecoin'in de haftalık periyotta takip ettiğimizde, bakın haftalık periyotta takip ettiğimizde sert düşüşlerin sonrasında şu bölgelerde konfirme olmaya çalıştığını, fakat dikkat ederseniz bu hafta itibariyle şuradaki yeşil alanımızın kırıldığını, 150 dolar seviyesinin kırıldığını görebiliyoruz. Bu kırılım gerçekten oluşacak mı oluşmayacak mı? Bunu şu an için bilmemiz mümkün değil çünkü haftalık kapanış henüz gelmedi. Bakın daha öncesinden de iğneleme hareketi var ve iğneleme hareketleri var diyelim bu şekilde. Şu an için de bunun bir iğneleme hareketi mi yoksa gerçekten bölge altındaki bir kapanış hareketi mi, mum kapanış hareketi mi olduğunu bilemiyoruz. Bunu da ilerleyen günlerde sizlerle birlikte takip edeceğiz diyelim arkadaşlar. Fakat Litecoin'de artık sürenin yavaş yavaş dolduğunu ve Litecoin için yükselişlerin başlama ihtimalinin oluşabileceğini de söyleyebiliriz. Yani bu lokasyonlar dahi orta vadeli Litecoin için alım lokasyonlarıdır ki burada zaten bakın dikkat ederseniz şöyle bir formasyon yine Mevzu bahis şu bölgelerde geldi. Burada şimdi dibi tekrardan deneyebilir. Şurada 103 bölgesi dediğim bölgeyi tekrardan deneme ihtimali olabilir. Buna karşılık işte ben bu bölgelere alım emri koydum şimdiden. Bunu yaptıktan sonra bir üst kısma, yani bizim buradaki hedef seviyeleri vermiş olduğumuz alan bölgelere doğru gidebileceğini düşünmekteyim. Sevgili dostlar, bu videomda sizlere anlatmak istediklerim bu kadardı. Sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum.